Hadi çıkalım. Hadi geç. Yürü bakalım. Kuzey. Gel annem fermuarlarını kapatalım. Kapanmamış. Hadi yürü. Oradan değil. Gel. Kuzey okula gidiyor. Herkese yeni bir günden merhaba. Ben Kuzey'i şimdi okula bıraktım. Eve geçiyorum. Bugün Kuzey'in okulu öğle. Sabah işe gittim geldim. Ondan sonra bir kahvaltı ettik beraber. Kuzey uyudu uyandı. Bir şeyler yedi. Şimdi okulda. Biraz sonra bir markete uğrayacağım. Çünkü yarın Kuzey'in Noel yemeği var okulda. Arkadaşlarıyla beraber okulda bir şeyler yiyecekler. Ona küçük pizzalardan alacağım. Üzerine de böyle süs koyacağım. Öyle bir şeyler yapacağım. Ha, götüreceğim. Bütün anneler bir şeyler yapacak, yapabilen. Ben de ondan yapıp götüreceğim. Öyle. Bakalım 5'e kadar yok. 5'e kadar kendime bir şeyler bulacağım yapmak için. Hadi eve geçelim. Tostçu Eray iş başında.
Ben de onu diyecektim tam. Ben de tam onu diyecektim.
Evet.
Tost Eray iş başında. Tost. Bir yiyen, bir yemeyen pişman. Evet. Bugün hava yine gri. Her zamanki gibi bizler de gri olmamaya çalışıyoruz.
Hı.
Evet, hava bugün pek iç açıcı değil yani.
Her zamanki gibi değil mi? Kışın yani her zamanki gibi. Yazın da bir ay güneşli mi desem? Yok ya, bir ay değil. 2 ay güneşli. Biraz pencereyi açalım. Duman oldu içerisi.
Evet, Eray genelde tost yaparken ne oluyor biliyor musunuz? Evin yangın alarmı çalıyor.
Evet. <laughs>
Yani. Hayret, bu sefer erken açtı camı.
Birinde yangın alarmı bir çaldı. Böyle ben filmlerde olur ya hızlı çekim. Bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Nerede ne oldu, neresi yanıyor? <laughs> Öyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi markete geldim. Pizza alacağım buradan. Eray da akşam pizza yemek istedi. Onun sevdiği bir pizza var. Onu alacağım. Bir de Kuzey'e dediğim gibi o küçük pizzalardan alacağım. Yarın onları pişireceğim, götüreceğim okula. Onu bırakırken. Onları da okula bırakacağım. Buradan sonra bir Miro'ya uğrayacağım. Orası bir mağazalar var orada. Oraya rahat rahat bir gezeceğim. Bir bakayım bakayım orada ne var. Ondan sonra da eve geçerim geri. Hadi pizzaları alalım çıkalım. Şunu alıyorum. 9 tane varmış. 3 tane alayım. 16 tane çocuk var. Bir tane falan yiyen olursa yerler. 36. Bir tane daha mı alsam? Neyse bir tane daha alayım ben. Ne olur ne olmaz şöyle. İki tane alana 110 indirim yapıyormuş. Bir de şundan alacağız. Barbecue chicken. Bunu Eray çok seviyor. Bundan istedi. Bundan yemek istiyormuş işten gelince. Bundan alacağız. Kendime de mi alsam? Kendime de alayım hadi bir tane. Bundan. Kuzey'le beraber yerim ben. Böyle. Hadi çıkalım. Ayakkabılarda %50 indirim varmış. Şöyle bir dolaşalım. Ne var ne yok bir bakalım. Kendime bir bot almak istiyorum aslında ama Noel hediyesi olarak çorap alabilirsiniz. 4 euro.
Şunlar da çok tatlıymış. Batik. Hatırlarsanız annemle kardeşim bize bunlardan aldı, Eray'la bana. <laughs> Çok tatlı. Şunlar da yazlık şeyler düşmüş. Kıyafetler falan. Nasıl bir şey alacağımı bilemiyorum ya. Kendime güzel bir bot almak istiyorum. Şöyle yarım bot ama daha istediğim gibi bir şey bulamadım galiba. Böyle rahat, kolay kullanılabilecek ama her şeyin altına da gidebilecek. Bu da güzelmiş. Bir şey istiyorum. Evet, arabaya gidiyorum. Bakayım başka nerelere gidebilirim. Kuzeysiz gezmek güzel oluyor. <laughs> Eve mi gitsek? Evi biraz toparlayalım bence. Böyle yapalım. Hadi eve gidelim. Eve gitmekten vazgeçtim. Bir yine de şu AVM'ye gidelim dedim. Açık AVM. Mağazalar var burada. Şöyle bir dolaşayım, ondan sonra eve geçeceğim. İndirime girmiş bu süsler.
Inderdaad, zit ook gelijk.
Buranın bebek kıyafetlerine bayılıyorum. Çok güzel ve kalite oluyor genellikle. Şunu çok beğendim şunu ama Kuzey'e göre yok. Küçüklere göre var. Kuzey artık 92, 98 giyiyor ve bu 86'ya kadar. Şöyle sete bakar mısınız? Çok da yarın yemekte giyebilir de olsaydı alırdım. Ama maalesef.
Şöyle güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, ben eve geldim şimdi. Biraz gezindim işte gördüğünüz gibi. Orada şu şeyleri de aldım. Şöyle mendil ve böyle bir asmaya bir şey bu böyle. Bundan yarın pizzaların şeyini süslerim diye düşündüm. Böyle biraz süslü olsun. Noel şeyine uygun bir şey olsun. Pizza aldım işte kendimize. Gördünüz. Kuzey'e küçük pizzalardan 4 tane aldım. Kutusunda 9 tane var. 16 çocuk varmış sınıfta. Biraz fazla yapacağım. Şöyle 3 kutu yapmayı düşünüyorum. Yani 10 kaç tane yapıyor? 18, 27 tane yeter bence. Zaten çocuklar öyle oynamaktan pek bir şey yemiyorlar okulda zaten. Şaşıracaklar zaten bu nasıl bir şey diye. Bence. Öyle şimdiki Kuzey'e bir çorba yapacağım. Yüzük çorbası karıştıracağım. Ondan sonra Kuzey'i almaya gideceğiz hemen. Vakit bayağı oldu yine. Saat kaç oldu acaba? Evet. 4'ü çeyrek geçmiş, yarım saatim var. Hemen çorbayı yapalım. Kuzey'i alalım. Hadi çorba yapmaya. Evet, çorbayı yapalım. Saçımı bir toplayayım önce. Şöyle. Tamam. <laughs> Kaptırayım size. Hı.
Şimdi suyumuz kaynasın. Ondan sonra da mantılarının içine dökeceğiz ve hazır. Normalde bunun içine haşlanmış nohut da koyuyorum. Mantılar pişmeye yakın nohutunu koyuyorum ki iyice nohut şey olmasın ama yummasın diye, ama şu an nohut yok. Nohutsuz böyle sade olacak. Çorba biraz suyumuz kaynasın. Ondan sonra da mantıları dökeceğiz. Direkt şunları kaldırayım. Mantı çorbasının suyu kaynayana kadar biz de bir hemen evi süpürelim. 15 dakikamız var, Kuzey'i almaya gideceğiz. 15 dakikada süpürürüz bence.
Çorbamız hazır. Evet arkadaşlar. Kuzey uyudu. Ben de kendime şimdi bir kahve yaptım. Onu içtikten sonra yatacağım. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.